Biz burada galericiyiz, araba alıp satıyoruz. Aynı zamanda oto kurtarma işi yapıyorum. Kuzenle beraber işletiyoruz burayı. Facebook'ta gördük. Satlık diye ilandaydı. Aldık buraya koyduk. Dedik biraz uğraşalım. Stres atarız aynen. Biz burada arkadaşla işte vuruyorduk böyle uğraşıyorduk biraz. Sonra biraz hırsa geldim herhalde. Maraşlıların gücü mü diyelim. Vura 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 boks torbasını patlattım yani. <laughs> Yapılmayacak bir şeydi. Yani burada geliyorlar arabalara bakıyorlar işte şurası böyleymiş burası böyleymiş. Sinirleniyor insan, geriliyor sonuçta. Biz de dedik bu da burada dursun. Sinirlendiğimiz zaman buna vuralım. Vuramadık yani, en fazla 2 gün yaşayabildik. Yok, kaliteli bir üründü yani. Boks torbasıydı, bildiğiniz boks torbasıydı. Büyük. Dere dışı dere, içinde pamuk basılıydı. Değişik bir pamuk vardı. Yani sonuçta gördük, içinde ne olduğunu da bilmiyorduk sonuçta. Videomuz burada. Görünüyor zaten. Birlikteydik.
Yani o anki durum, yani bilmiyorum nasıl anlatsam bilmiyorum.
Çok sinirli miydiniz yani o
Gergindik, sinirliydik.
Biraz gergindik.
Müşterilerle de tartışmıştık. Hani kalkıp gittikten sonra biraz stres atalım falan. Ondan sonra olaylar patladı.
Boks torbamız patladı.
Yani sinirimizi ondan çıkartmak zorunda kaldık. <laughs>
<laughs> Artık duvarları yumruklamaya başlayacağız yani. Duvarları da patlatabilir miyiz acaba?